Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar sevgiler. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyununa bir ilk bakış yapacağız sizlerle. Pikuniku adında bir oyun bu seferki arkadaşlar. Epic Games bu hafta küçük bir oyun verdi. Bir dakika bile sürmedi indirmem, öyle söyleyeyim. Büyük bir oyun vermedi bizlere. E, Watch Dogs ikiden beri bekliyoruz. Henüz daha verilmiş büyük bir oyun yok. Ama e, bu haftaki oyun Pikuniku. Bir ilk izlenim yapacağız sizlere. Her oyuna bakıyoruz sonuçta. Pikuniku'ya da bakacağız. Eğlenceli bir oyuna benziyor bu arada. Şöyle anlatılıyor. Bu arada bir Ekim'den yedi Ekim'e kadar ücretsiz olacak. Epic Games linkini de aşağıya açıklama kısmının en üstüne bırakacağım her zaman olduğu gibi. Oradan e, bütün Epic Games oyunlarına ulaştığınız gibi bizim kanalımızdan Pikuniku'ya da kolaylıkla ulaşabileceksiniz. Şöyle anlatıyorlar. Acayip karakterlerin zorlukların üstesinden gelmesine ve derin devlet komplolarını, komplolarını çözmesine yardımcı olacağım bu müthiş distopyan macerada küçük çaplı ve eğlenceli bir devrim başlat diyor. Yani derin devlet komplolarını çözmeye çalışacağımız ve e, bir devrim başlatmaya çalışacağımız bir oyunmuş Pikuniku. Bir başlayalım bence, merak ediyorum açıkçası. Ha, co-op da oynanıyormuş bakın. Adventure modunu oynayacağız biz şimdi sizlerle birlikte ama co-op da oynanabiliyormuş. Muhtemelen yan yana herhalde. Online olduğunu düşünmüyorum. Yan yana olarak oynayabiliyoruz arkadaşlar. E, audio kısmına bir bakalım. Şöyle müziği bir tık kısalım. Benim sesimin önüne geçmesin diyeceğim ama çok da ses yok gerçi. Şöyle bir tık kısmış olayım bari. Evet, hazırız. A ile basıp apply diyoruz. Escape ile çıkıyormuşuz. Adventure modunda New Game diyerek bir kısa bir ilk bakış videosu yapıyor olacağız Pikuniku'yu arkadaşlar. Muhtemelen İngilizce olacak. Ben çevirebilirsem çevireyim. Merhaba. Pişt. Yaklaş. Yaklaşıyorum. Sana bir şey vereceğim. Tahmin et ne? Ücretsiz para. Bedava para. Evet. Beni doğru duydun. Sana para vereceğim. Hem de ücretsiz bedavaya. Bedavaya. Sana bu işin nasıl işlediğini anlatayım. Abi bir dakika, bu nasıl bir müzik ama ya? Anlatacağım. Anlatacağım. Geçiyorum. Şehrimize robotlar yolluyormuş. Gereksiz şeyleri toplamak üzere. İşte böyle topluyor. Abi ne oluyoruz? Bu ne böyle ya? Geçer misin şuraya artık? Geçer misin? Hah. Aman tanrım. Evet şöyle dedi ya, hızlı da geçtim. Tam böyle şehirde işe yaramaz böyle çöpler möpler işe yaramaz bir şeyler var olduğunda dedi robotlar göndereceğim dedi. Bu robotlar o işe yaramaz şeyleri, junkları toplayacak dedi. Çöpleri möpleri zartları zurtları ve sen de e, para kazanacaksın. Çok para kazanacaksın. Hala bana güvenmiyor musun? Nasıl güvenmezsin falan filan dedi. Geçtim. Şimdi ana görevimiz uyanmak. Wake up diyor. Uyanayım. Nasıl uyanıyorum? Merhaba. Ah süper, sonunda uyanabildin.
Hareket edebiliyor musun? Bakayım. Nasıl edeceğim abi? Edemiyorum hareket. Ha, oklarla. Oklarla hareket ediyorum. Ha, enteresan. Peki. Ha, uyandım. Aa, bacaklarım çıktı. Tıt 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 tıt. Üst okla atlıyorum. Oklarla oynanıyor arkadaşlar. Geldim. Güzel. Seni uyandırdığım için özür dilerim. Ee, uzun zamandır uyuyordun. Sanırım biraz temiz hava almanın zamanı geldi. Sen kimsin diyelim. Sen kimsin? Ben hayaletim. Evet, buradan çıkışın bir yolunu bul diyor. Ana görevimiz bu. Ee, yalnız gitmen çok tehlikeli diyor. Al bunu dedi. My full moral support. I'm sorry. Ben sadece bir hayaletim. Ee, sana daha fazla bir şey veremem. Sadece moral desteği verebilirim sana diyor. Tamam. Gidiyorum. Hop. Oha. Çok enteresanmış. Eğilme var falan. Tamam. Böyle atladık buraya. C. C. Aha. Aha. C'ye basınca böyle tekme atıyorum her yere. Açtım burayı. Peki. Abicim okey, ne olmasını istiyorsun? Anlaşıldı. Tekme atmayı öğrettin bana. Peki. Gidiyorum ben. Nereden gideceğim? Buradan yukarı mı? Bu ses ne abi? Dın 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 dın. Aa! O. Aman dur, olmadı. Atla. Tamam. Bir de atlarız. Oraya atlarız. Oraya atlarız. İşte bu. Ne diyorsun kardeş? Yine ne diyorsun? Ha, bu kırılabilir gibi gözüküyor falan diyor. Tekme atarak bunu kır diyor. <laughs> Abi tekme çok komikmiş yalnız. Bir saniye. Ben bir şey istiyorum arkadaşlar. Bu, bu ses beni deli eder, bu ses beni. Allah aşkına bir kısın şunları ya. Tamam. Heh, bir tık kısıldı en azından. Pikuniku oynuyoruz. Epic Games'in bu haftaki böyle enteresan bir şekilde bizim için yarattığı, ücretsiz, bizim için verdiği ücretsiz oyun. Pikuniku. Ne yapacağız? Nasıl bir hikayesi var bilmiyorum. Muhtemelen burada atlamam gerekiyor. Yani eğlenceli gözüken bir oyun. Garip bir karakterimiz var. Böyle şu şekilde her yere tekme atabiliyorum falan. E şuraya gitmedik. Oraya gidelim. Burada bir şey vardır belki. İt şunu. İttim. Gel bakayım buradan. Abi niye sürekli karşıma çıkıyorsun sen? Burada dikkatli ol diyor. Bu e, zemin kolayca kırılabilir diyor. Tamam. Anladım. Ben anladım. Sen demek istediğini anladım. Bundan buna. Bundan buna. Bundan buna. Okey. İstediğin oldu mu? Geçtik gittik. Al.
<laughs> Tekme çok komikmiş ama ya. Kafama bir şey damlıyor oradan. Ghost, hayalet. Sanırım gitmeye hazırsın artık diyor. Dikkatli ol diyor ve bana gittiğin yerden karpostallar gönder dedi. Tamam, bu bir eğitim tutorial oldu ve çıktık. Şimdi görev ne abi? Bu nasıl bir devrim yapacağız ki biz yani? Çıkışın bir yolunu bul diyor. Al, tekmeyle çıkarım buradan. Al. Pap, pap, parap. Dikkat! Bu kapıyı açma. İçeride bir yaratık uyuyor. Yukarı çıkış var mı? Ha, yukarı çıkış da var. <laughs> Çıkışa bak. <coughs> Bu neymiş? Abi benim öyle bir şeyim yok. Benim sadece tekmem var. Sadece tekme atabiliyorum ben. Belki bir şey bulursak buraya geliriz o zaman. Ben ne bileyim, anlamadım yani. Tekme dışında bir şeyim yok çünkü benim. Bak böyle tek ayakla da yürüyebiliyormuşum. Bak hop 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 hop. Al. İt bunu. Hop. Atla. Det det det. Allah'ım ya, Epic Games bizi ne hale soktun ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen kimsin? Merhaba. Günaydın. Nasılsın? Hello falan filan bir hikayeler anlatan bir kuşlar. Bu da aynı şekilde. Nasılsın diyor. Takılıyorum işte burada diyor. Aman. Hop. Hop, oraya ulaşamadık. Abi bu karakter derin devlet komplolarını... Ah öldüm. Ha, ölmedim. Derin devlet komplolarını çözecek ve bir devrim e, ayarlayacak. Devrim yapacak. Nasıl olacak bu iş abi? Bu ne? Yaratık mı bunlar? Saklandı bak bak. Ee, sana yemin edebilirim ki bir ses duydum. Oradan, o taraftan mı geliyor? Merak etme, sadece kuşlardır. Falan filan bilmem ne bir hikayeler. <laughs> Sanırım o taraftan e, seni yemeye bir yaratık geliyor diyor. E, bunun hakkında şaka yapma tamam mı falan. Ay rahat ol ya dostum, relax diyor. E, o yaratığı daha önce kimse görmedi. Muhtemelen öyle bir yaratık hiç var olmamıştır diyor. E, hadi gel köyümüze geri dönelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Hadi dönün bakayım. Den, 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 den. Uçan kuşlar, martılar yaşıyor. The Beast, yaratık! Ben miyim yaratık abi? Bir şey yap. Abi yaratık ben değilim ki ya. Bu ne böyle? Yaratık uyandı. Aa, oo, wow. Ben buradan... Kardeş siz beni nasıl yakaladınız öyle? Daha büyük olmalıydı diyor falan bilmem ne. Ama bizim köprümüzü kırdı. Neden buradasın diyor. Ee, I'm going to eat you all. Hepinizi yiyeceğim.
Ha. Ama hiç ağzın varmış gibi görünmüyor <laughs> diyor. Ağzım yok çünkü. Bunun hiçbir anlamı yok. <laughs> Hiç korkutucu da görünmüyorsun diyor. Ama senin daha böyle büyük ve ihtişamlı bir şey olman gerekmiyor muydu diyor. I am kind of. Hmm, that's weird. Hmm, ilginç falan. Ya hadi geçelim arkadaş. Ne olur geçelim. Basıyorum arkadaşlar. Yeter çünkü yeter. Bırakın beni. Heh, bıraktılar beni. Ha, git diyor, köprümüzü tamir et diyor. Lan, lan, lan. Yavaş dur. He, köprüyü tamir etmenin bir yolunu bul diyor. Ya işte arkadaşlar şu yaratığın şu an hikayesini anlatıyor falan bize. Köprümüzü tamir etmenin bir yolunu bulayım. Köprünüz neredeydi sizin? Biz yıktık o köprüyü. Bu ne? C. Go fix our bridge. Git ve köprümüzü tamir et. Köprünüzü ben nerede kırdım ki sizin ya? Arkadaş ben bu taraftan geldim ve sizin köprünüz buradaydı. Bakayım. Burada bir yerdeydi ya. Bu kadar uzakta mı? Aha buldum. Köprü burada. Tamam. Nasıl tamir edeceğiz bunu? Aha da örümcek. Örümcek kardeş. Oo merhaba. Beni neden uyandırdın? Bu köprüyü tamir etmem gerekiyor. Hmm, bu köprüyü sen mi kırdın? Evet ben kırdım. Neden? Ne diyor? Why did you break it in the first place? Fix your own. E, madem sen kırdın o zaman sen tamir et dedi. Abi bana yardımcı olaydın sen ya. Neden şimdi ayıp ettin? Al. <laughs> Bunu asla tekrar yapma, tamam mı? İşte tekrardan köye geri dönecekmişiz. Tekrardan yapma diyor. Al. Yapacağım. Tekrardan yapacağım. Hop. Lan vursana, vuruyorum işte. Ama. Arkadaşlar köprüyü tamir et dediler. Geldik. Pikuniku. Muhtemelen bizim adımız bu. Ee, yaratık olarak bizi yaratık sandılar. Aa yaratık e, canavar köprüyü tamir etti. Köprüyü tamir mi ettin? Yo, sana bir özür borçluyuz. Biz senin e, yaratık olduğunu düşünmüştük ama her şey yolunda gözüküyor burada. İstediğin kadar bizimle kalabilirsin bizim köyümüzde diyor. Ah, tamam. Det, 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 det. Ressamla konuş diyor. Ressam varmış arkadaşlar. Ressamla konuşmaya gidiyorum. Det, den, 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 den. Allah'ım delilik bu ya. Ah, içeri girdik. Ressam burada mı? Ressam. <laughs> Oo merhaba, ben neredeyim? Sen e, Old Mill'desin. We used to make flour. Burada işte unla ekmek mekmek yapıyoruz falan filan. Bilmem, hikayeler anlatıyor ya. Sen ne yapıyorsun? Ya bye ya bye. Güle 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 güle. Güle güle. Seninle işim yok benim. Vursak sana şöyle. Daha hızlı çalış. Daha hızlı çalış. Aferin, daha hızlı çalış.
Burada bir tekme işareti var. Bak, karpuza tekme diye bir hikaye. Yani yardımcı olayım sana istiyorum ama bir şey yapıp yukarı, ben buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Yok, çıkamıyorum. Ne, değirmen mi burası ya? Ha, aynen. Tamam. Ressam nerede? Championship mi? Nasıl yani? Şampiyona. Ne şampiyonası? Karpuz tekmeleme şampiyonası falan mı? Hey. Ne haber? Ne haber dostum? The Bass Kick Championship is on. Ee, tekmeleme yarışması. Hazır mısın diyor. Katılmak istiyor musun diyor. Evet hazırım, katılmak istiyorum. Ne şampiyonası bu ya? Oo, basketbol oynayacağız. Tekme basketbol. Karpuz var. Ha. Okey, tamam. Ee, karpuza vurmalısın ve üç sayıya ulaşan kazanacak. Anlaşıldı mı diyor. Anlaşıldı diyorum ve okey, let's go. Hadi başlayalım dedi. Aha da başladık. Oo, iyi vurdum. Adama da vurayım arada ben. Ve ilk sayı attım abi, girdi o. Hayır. Hayır. Ah, güzel. Eh. Aha. Ve bir sıfır. bir sıfır. Ve ikinci basketi istiyoruz. Aman. Aman. O güzel geçti. Ve hadi. E, ikinci sayı. Oha, kafa attı. Tamamladı. Bu sayı olursa var ya, inanılmaz olurdu üçüncü sayı için. Aman aman. Abi bana niye vuruyorsun kardeş? Al, ben de sana vuracağım. Al. <laughs> iki sıfır. üçü atan kazanıyor. üçü atan kazanıyor. Mükemmel vurdum. Hadi iyi vur. Ah be, blokladı resmen. Ve alkıma gelsin bu. N B A oynuyor orada, iki K bilmem ne. Ka- bu da niye kafamda? Kazanamıyor maçları orada. <laughs> Kazanıyor, şaka yapıyorum. Karakterini geliştiriyor da. Ama bak böyle oynayamıyor. üç sıfır gördünüz mü? Oo, bu işte sen çok iyisin diyor. Teşekkürler benimle oynadığın için. Para gibi bir şey geldi arkadaşlar bana. C'ye basarak buradan çıkıyoruz. Evet, şimdi nedir? Ne yapıyoruz? Kamera oradan beni izliyor. Teşekkürler köprümüzü tamir ettirdiğin için. Yani onu kırdıktan sonra tamir ettirdiğin için. Ee, diyeceksin. Tamam, geç abicim geç, gidiyoruz artık buradan biz. Buradan yukarı çıkış varmış. Hop. Hop. Nereye gidiyorum ben şu anda? Ha, böyle herkesle konuşacak mıyız ya?
Buradan geçiş yok. Bu her eve girebiliyor muyum peki bu şekilde? Her eve giriliyor mu bunlara? Devrimi ben burada mı organize edeceğim yani? Burada nasıl bir hikaye var mesela? Çiçeklere bayılırım. Ee, bazı çiçekler yetiştirmeye çalışıyorum burada ama nedense bir şey eksik ve olmuyor. Su eksik olabilir mi acaba? Aa evet, su eksik. Abicim bu nasıl bir şey ya artık? Delirdiniz mi ya? Ekle suyunu kardeşim, bana ne? Çiçeğe su vermiyorsun. Can suyunu vermiyorsun çiçeğe. Ondan sonra çiçeğim öldü, çiçek yetişmiyor, bitki yetişmiyor kardeşim. Yetişmez tabii. Her şeyin aklını ben vereceğim size. Su koy, su. Su dök. Şurada elma var. Aa, elma. An apple. Kamera da oradan çıkıp çıkıp beni izliyor. Bir dükkana geldik arkadaşlar burada. Pardon. Ya ben buraya gireceğim. Çekilirsen bak. Sen varsın diye giremiyorum şu an. Heh. Bu ne böyle? İşimi mahvettin. Ne işi? Ha, bu da yaratık, e, bu, yaratık bu şekildedir diye yaratık şeyleri satıyor burada. E şimdi yaratığın o şekilde olmadığını görünce işim bok ettin diyor. <laughs> Arkadaşlar bir ilk izlenim yapmış olduk. Bence burada sonlandıralım Pikuniku'yu. E, çünkü bu oyun nereye varacak inanın hiçbir fikrim yok. Yani gördüğünüz gibi geri döndüm şu an zaten. E, nereye varacağını emin olun bilmiyorum. Ama dediğim gibi bu değişik karakterlerin e, bir devrim yaratma çabasında olduğu, derin devlet komplolarını çözüp, yani muhtemelen bu kameralarda devletin kameraları, <laughs> derin devlet kam- şey derin devlet komplolarını çözeceği bir devrim organize ediyorlarmış. Pikuniku oynadık. E, Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunu bir yedi Ekim arası. Linki aşağıda. Hoşunuza gittiyse devamında neler olabileceğini merak ediyorsanız siz de bedavaya indirip oynayabilirsiniz. Zaten bir dakikada iniyor daha önceden söylediğim gibi. Eğer videoyu beğendiyseniz ve her Epic Games oyununu biliyorsunuz, her Epic Games, Steam, aynı zamanda diğer platformlarda da takip ediyoruz. Ücretsiz olan bütün oyunları Bomada T V'de sizler için yayınlamaya gayret ediyoruz. E, bu tarz ücretsiz oyunlara ilgi duyuyorsanız ve her hafta Epic Games oyunlarını bizden takip etmeyi düşünüyorsanız bu taraftaki butondan da Bomada T V'ye abone olup bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz Pikuniku'yu bana bir like bırakabilirsiniz. Yorumlar kısmında da yorumlarınızı bekliyorum her zaman olduğu gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.